T C Özgün İnsansız Hava Aracı İHA, görev mekanizması çalışma mantığı ve yük bırakma mekanizması. iki adet servo motor ve onlara bağlı olan kendi tasarlamış olduğum servo başları ve onlara bağlı olan kapaklar. Servo motorun hareket etmesiyle görüldüğü üzere kapak başarılı bir şekilde açıldı. İlk görev, hava aracımızın ilk görevi iki adet topu sırasıyla başarılı bir şekilde rotada işaretlenen yere bırakmaktır. Bu görevi yaparken kendi özgün bir şekilde tasarlamış olduğum parça ve mekanizmayla hazneyi ortadan ikiye böleceğiz ve bu sayede her bir hücreye birer top girebilecektir. Bu görevde yeşil top cephane gibi malzemeleri temsil etmektedir. Turuncu top ise bomba gibi patlayıcı malzemeleri temsil etmektedir. Yükler başarılı bir şekilde bırakıldı. Şu an yük bırakma mekanizmasını gösterdiğimiz için kumandayla kontrol ettik mekanizmayı ama uçakta öyle olmayacaktır. Rotada işaretlenen yere kendisi bırakacaktır. İkinci görev, hava aracımızın ikinci görevi haznenin içine koyulan ağrı kesici, sargı bezi, yara bandı gibi yardım malzemesini rotadan işaretlenen yere başarılı bir şekilde bırakmasıdır. Bu görevi yaparken hazneyi bölen parça yuvasından çıkarılır ve hazne tek bir hücre olur. Bu sayede içine daha büyük cisimler koyulabilecektir. Yardım malzemesi başarılı bir şekilde bırakıldı. Haznenin içine koyulan yük otuz iki gram olup, kapaklarda hiçbir şekilde çökme görülmemiştir.